İşte şeytan insanı Allah ile aldatıp bulunduğun ortam, bulunduğun kişiler, tabi olduğun insanlarla ilgili insana umut verdiğinde insan hayır diyecek. Sen lain olan şeytansın. Sen şu anda beni aldatıyorsun. Ben ancak kendi nefsimi, imanım ve salih amelimle ateşten azat ederim. Bunu sağladıktan sonra artık peygamberin ümmetinden olman senin dereceni yükseltecek. Bunu sağladıktan sonra eğer bazı günahların varsa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şefaati sana fayda verecek. Ama öncelikle senin imanının ve salih amelinin seni o kantaradan geçirecek kadar bir imanının ve salih amelinin olması gerekir. Bazı insanları diyor İbn Kayyım şeytan atalarıyla Allah'la aldatır, ataları üzerinden aldatır. Nasıl? Diyelim ki bunların ataları çok büyük işler yapmışlar. İslam'a çok büyük hizmetler sunmuşlar. Çok büyük şeref sahibi olan insanlar. Şeytan bunlara gelir der ki hiçbir melik kendi özel adamlarının, yakın adamlarının yakınlarını cezalandırmaz. Yani onlara torpil yapar anlamında. Senin ataların da şöyle şöyle hizmetler yaptılar, böyle büyük işler yaptılar. Bunlar Allah'ın yanında özel konumu olan insanlar. Allah sen onların yakını olduğun için, torunu, yeğenin, şu bu olduğun için Allah Celle Celaluhu sana azap etmez. Buna özellikle bizim Türkiye'de yaşayan insanların çok dikkat etmesi lazım değerli kardeşlerim. Çünkü ısrarla bir şey pompalanıyor. Özellikle bu son 20-25 yıldır ecdat ha ecdat, ecdat ha ecdat, ecdat ha ecdat. Ya iyi de biz miras yedi konumundayız. Ecdadın mirasından bir şey bırakmamışız ki ecdatla övünelim. Ecdadın yaptıklarından ötürü Allah katında bir mükafat elde edelim. Şimdi anlatıyor adam. Ecdat diyor 3 kıtada ilahi kelimetullah için at koşturdu. Peki sen ne yaptın? Allah'ın şeriatını ilga ettin. Yani senin ecdadın evet 3 kıtada ilahi kelimetullah için at koşturdu, doğru. Şeriatı yeryüzüne hakim kıldı, doğru. Peki sen geldin ne yaptın? Şeriatı ilga ettin. İlga edenlere sessiz kaldın. İlga edenleri alkışladın. İlga edenlerin yanında saf tuttun. Sen o atanın yolundan gitmiyorsun ki kendini o ataya nispet edesin. Sen o atanın yolundan gitmiyorsun. Mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinde Yahudiler de biz İbrahim'in yolundanız diyorlardı. Hristiyanlar da biz İbrahim'in yolundanız diyorlardı. Araplar da biz İbrahim'in yolundanız diyordu. Allah azze ve celle ne dedi onlara? مَا كَانَ إِبْرَاهِيمُ يَهُودِيًّا وَلَا نَصْرَانِيًّا وَلَاكِنْ كَانَ حَنِيفًا مُسْلِمًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. İbrahim Yahudi değildi. İbrahim Hristiyan değildi. İbrahim Hanif bir Müslim idi. İbrahim müşrik de değildi dedi. Yani Mekkeli müşriklere şunu söyledi. Siz İbrahim'in yolundan gitmiyorsunuz ki kendinizi İbrahim'e nispet edesiniz. Kendini bir ataya nispet edebilmen için o atanın yolundan gidiyor olman lazım. Senin atan 3 kıtada at koşturuyordu, doğru. Sen bugün İslam topraklarını bombalayan adamlara petrol satıyorsun.
Nasıl sen o atanın çocuklarısın? Yani o gün senin atan İsrail gibi bir ülke başka bir mazluma zulmettiği zaman bununla övünüyorsun tarihte, değil mi? Diyorsun ki benim atalarım Yahudilere bile zulmedildiği zaman benim atalarım Yahudilere sahip çıktı, getirdi onları şuraya yerleştirdi, Selanik'e yerleştirdi. Tamam, çok güzel bir şey. Ama bugün İsrail birilerini vurduğu zaman sen bunlara petrol satıyorsun, sen bunlara demir satıyorsun, sen bunların firmalarının iş yapmasına müsaade ediyorsun. Gidip orada askerlik yapıp Filistinlileri öldürenler tekrar buraya geldiklerinde çifte vatandaş olarak burada rahat içerisinde yaşıyorlar. O zaman sen o atanın yolundan gitmiyorsun ki kendini o ataya nispet edesin. Şimdi son zamanlarda, özellikle bu son 20 yıldır tekrar ediyorum değerli kardeşlerim, ısrarlı bir şekilde Türkiye halkının seçkin bir halk olduğunun altı çiziliyor. Niye? İşte Türkiye 2000 yıllık bir devlet geleneği var. İşte 600 yıllık Osmanlı geleneği var. İşte Abbasilerden bu yanadır İslam'ın sancaktarlığını yaptık. Tam buraya kadar hepsi doğru. İyi de bugünkülerin onlarla bir alakası yok ki. Biz bugün İslam'ın sancaktarı değiliz ki. Biz bugün laikliğin sancaktarıyız. Yani Arap ülkelerine bile biz laikliği tavsiye etmiyor muyuz? Bizim yapmamız gereken şey ne? İçinde bulunmuş olduğumuz durumdan utanmak. Bizim durumumuz şuna benziyor. Yani bir baba düşünün. Çalışmış, kazanmış, yapmış, etmiş, şan şeref bırakmış. Oğlu gelmiş bütün o serveti kumar masasında yemiş. Sizce bu oğlana o babaların şerefinden bir şey düşer mi? Hiçbir şey düşmez. Evet, bizimkiler de yapmışlar, etmişler, savaşmışlar, emperyalizme karşı, küfre karşı, Haçlı ordularına karşı, buraya kadarı tamam. Ama biz bütün o serveti kumar masasında yiyen miras yediler gibiyiz, Allah muhafaza. Onun için bizim evet tarihe bakıp kendimize bir şeyler çıkarmamız lazım. Ama bu kesinlikle şu an için söylüyorum. Şeref değil, utanç olmalı ve toparlanmak için bir motivasyon olmalı. Yani zamanında bu topraklardan insanlar bunları yapmışsa bugün de yapılır deyip bu toparlanmanın vesilesi olmalı. Kitaba ve sünnete dönmenin, İslam'a dönmenin, şeriata dönmenin vesilesi olmalı. Ama biz oturur, şimdi bilmiyorum biliyor musunuz ama bir ara çıkmıştı, belki duymuşsunuzdur. Araplar birbirlerine küfretmek istediklerinde Mısır'da falan birbirlerine şöyle küfrediyorlar. Affınıza sığınarak söylüyorum. Senin ananı Türk dizilerinde görmüşler. Bir Arap başka bir Arap'a küfretmek istediğinde Mısır'da senin ananı Türk dizilerinde görmüşler diyorlar. Bunun ne demek olduğunu biliyorsunuz değil mi? Ne kadar büyük bir utanç olduğunu. Ve bu topraklardan üretiliyor, yurt dışına satılıyor ve yurt dışında insanlar bunu bu şekilde değerlendiriyorlar. Onun için şeytan insanı atalarıyla aldattığı zaman insan önce şuna dönüp bakması lazım. Ben atalarımın yolundan gidiyor muyum yoksa atalarımın yolundan gitmiyor? Atalarının yolundan gitmiyorsan kimsenin tarihte yaptığı güzellikler bugünkü insanların hanesine yazılmaz.